Rumeli Hisarı Boğazkesen Hisarı olarak da bilinir. İstanbul'un Sarıyer ilçesinde Boğaziçi'nde bulunan ve bulunduğu semte adını veren hisar. Fatih Sultan Mehmet tarafından İstanbul'un fethinden önce Boğaz'ın kuzeyinden gelebilecek saldırıları engellemek için Anadolu yakasındaki Anadolu Hisarı'nın tam karşısında inşa ettirmiştir. Hisarın inşasına on beş Nisan bin dört yüz elli ikide başlanmış, otuz bir Ağustos bin dört yüz elli ikide tamamlanmış.
Halil Paşa Kulesi'nden giriş yaptık. Hisarın genişliği yüz yirmi metre, uzunluğu iki yüz elli metredir. Hisar'a giriş dört ana kapı ve bir küçük yan kapıdan sağlanmaktadır. Hisar'da İstanbul'un fethi sırasında kullanılan toplara, güllelere ve elçi kapattığı söylenen zincirin bir parçasına ev sahipliği yapılmaktadır. Cephane ve erzak malzemelerine giden yolların ucunda iki gizli kapısı da bulunmaktadır.
Hisarı'nın Sarıca Paşa, Halil Paşa ve Zağnos Paşa adlarında üç büyük ve küçük Zağnos Paşa ile on üç adet irili ufaklı burcu bulunmaktadır. Hisar'ın büyük kuleleri birleştiren çevirme duvarlarının kuzeyden güneye uzunluğu iki yüz elli metre, doğudan batıya uzunluğu ise yüz yirmi beş metredir. Ayrıca su içmek için çeşitli kaynaklardan da yararlanılmıştır.
bin dokuz yüz doksan birden bu yana Rumeli Hisarı'nı her yılın Temmuz-Ağustos aylarında yapılan ve birçok ünlü sanatçının konser verdiği organizasyonlara ev sahipliği yapmıştır. iki bin on beşte restore edildiği bilinen Boğazkesen Fetih Mescidi burada bulunmaktadır.
Bizans dönemine ait olduğu düşünülen sarnıcın üzerine Fatih döneminde kale mescidi inşa edilmiştir. Sarnıçlar eskiden içinde su biriktirmek için yapılan bir depoymuş. Hisarın tek dikdörtgen şekilli burcu yer alır. Diğerleri yuvarlak veyahut da çok kenarlıdır. Ara bölgeler sur duvarları ile kapatılmıştır.
Dağ Kapısı, Dizdar Kapısı, Hisarpeçe Kapısı ve Sel Kapısı olmak üzere dört ana ve Mezarlık Kapısı adlı bir tali kapısı vardır. Sultan ikinci Mehmet, kulelerin daha hızlı bitmesi için komutanlara bir görev veriyor ve en hızlı bitirene de ödül vereceğini söylüyor.
Kuleye ne zaman başlatıp ne zaman bittiği yalnızca Zağnos Paşa'nın kulesinde yazılmaktadır. Yani biz buradan Zağnos Paşa'nın kule yarışını kazandığını anlayabilmekteyiz. Ayrıca Zağnos Paşa'nın kulesinde Hazreti Muhammed adlı kitabelerde bulunmaktadır. Fatih Sultan Mehmet'in muhteşem zekasının bir eseri olan Rumeli Hisarı bu anlattıklarımızdan ibaretti. Teşekkürler.